Ağrı'da otomobil ve traktörün çarpışması sonucu meydana gelen kazada yedi kişi yaralandı.
Ağrı Hamur karayolunda seyir halinde olan otomobil yine aynı güzergahta olan traktöre arkadan çarptı. Çevredekilerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan yedi kişi ambulansla Ağrı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.